Meral'cim merhaba.
Selamlar.
Bugün yine çok önemli bir konumuz var. Ee, önemli faydalı bilgiler paylaşacağını biliyorum takipçilerimizle ve benle.
Evet.
Altın oran kaş alımı konuşuluyor. Çok gündemde.
Şimdi
Biraz bana bilgi verebilir misin? Altın oran kaş alımı nedir?
öncelikle herkese merhaba. Tekrardan e, kaş alımı ile ilgili bir sürü soru olduğunu biliyorum. Bir sürü konu var. Şimdi bu konuları e, ana başlıklarıyla bana da gelen e, hem sorular var hem de yaptığım uygulamalarda herkes nerelerde hata yapıyor. Alan kişi de aslında bazen evde kendisi deneyerek alanlarda. Şimdi bütün bu konulara değineceğiz. Öyleyse başlasın. Ne demiştin Sedacığım? Altın oranı sormuştun.
Evet.
Altın oran aslında herkesin kendi yüzünün matematiğine göre, yani yüzümüzün bir matematiği var ve bu matematik çerçevesinde belirlenen oranlarda kaşın alınması veya microblading'de kaşın yapılması oluyor. Benim altın oranım bana göredir, senin altın oranın sana göredir. Yani bu kişiye göre de bu oran değişir. Sabit bir oran değildir bu altın oran. Benim kendi yüzümün matematiğine göre değişir. Bununla ilgili de bir takım aletler var. İşte cetveller oluyor, pergel gibi aletler oluyor. Bunlarla da biz altın oranın tam olarak ölçüsünü kişiye göre almış oluyoruz.
Yani bayağı aslında matematik, geometri gerektiriyor diyebilir miyiz?
<laughs> Gerçekten öyle, evet değil mi? Cetvel dedik, işte pergel dedik. Gerçekten de öyle bir şey yani.
Yani seni aslında farkındayım. Takip ediyorum bir şeyleri yaparken farklı bir şeyler, malzemeler kullandığını, ölçtüğünü, biçtiğini.
Evet.
Ama kişi kendine yapılırken çok fazla hakim olmadığı, görmediği için şimdi daha iyi öğrenmiş oldum aslında neler kullandığını, ne yaptığını burada.
Evet. Evet. E, Microblading'de de çok kullanırım altın oranı. Çünkü tamamıyla tam bir eşitlemeyle iki kaşın birbirine neredeyse yaklaştırmış oluruz.
Yani sağlam bir görüş gerektiriyor. Bu aslında kullandığım malzemelerin de tek başına çok yeterli olacağını ben çok düşünemiyorum.
Yeterli olmayabiliyor. Bazen hatta o altın oranı iki kaş birbirine benzemediği için de e, onun altın oranını da siz kendiniz artık kendi maharetinize göre ayarlıyorsunuz.
Doğru. Evde kendi kaşını düzeltmek isteyen, bu işin profesyoneli, senin gibi uzmanı olmayan kişiler için e, verebileceğin öneriler var mı? Onlar nasıl belirleyebilirler bu oranı?
Yani aslında tabii ki bizim almış olduğumuz, onlar e, kozmetikçilerde bulunmuyor ama hani güzellik uzmanlarının edinmiş olduğu bu e, aletleri onlar da edinebilirler.
Hı, mümkün yani.
Evet, evet, çeşitli alışveriş, hani sanal alışveriş marketlerinden de edinebilirler.
Hı hı.
E, Onların yardımıyla ben zaten e, hemen şöyle şu köşeye <laughs> bırakacağım videoyu. E, gerek biz altın oranı nasıl alıyoruz, gerek e, herkes evde nasıl kendi kaşını neye göre alabilir, e, videolarla da anlatacağım.
Ama şöyle birazcık üstünden geçmek gerekirse e, şu burun hattımız ve göz pınarının bittiği yerde artık bu kaşımızın da başlangıç noktası olmalı. Bazı gözlerde, kaşlarda nasıl görüyoruz? Bunlar biraz daha birbirine yaklaşmış oluyor.
Yakın olabiliyor, evet.
Kaşlar bu orta taraf ne kadar birbirine yakın olursa aslında bakışlar da gözler de o kadar birbirine yaklaşmış oluyor. Bizim bu iki bakışı hem normal bir hale getirip hem de biraz uzaklaştırmak için işte klasik belki birçok işte videoda veya resimlerde herkes görmüştür. Bir çizgi vardır. Şöyle gelir göz pınarımızdan, dudak kenarımızdan çıkar bu çizgi. İşte biz bu oranı korumalıyız. Bu oran da bir altın orandır. Kavis noktası neresi olmalı biz kendi evimizde kaşımızı alırken? Gözümüzün işte bu siyah yuvarlağının dış çerçevesi, tam dışı bizim kavis noktamızı belirler.
Gerçekten hiç bilgim olmadığını fark ettim bu konuya dair.
<laughs> Çok büyük ilgiyle dinlediğini fark ettim ben de.
Evet, gerçekten gözlerim parlayarak ama yine de e, ben evde tek başıma denemeyeceğim bunu. O marifette olduğumu düşünmüyorum. Yine de benim gibi düşünen kadınlara da evet.
Ya. Ama herkes bilmeli ve çok becerikli kızlar da var.
Ya tabii şu da oluyor, bir parça bilgiye sahip olmak da güzel oluyor. Uzun seyahatlerimiz olabiliyor. Ne oldu? Pandemi yaşadık. Yani kimsenin birbirine ulaşamadığı, merkezlerin maalesef e, aktif olmadığı.
Evet, gerçekten öyle. Hiç akla gelmeyecek bir şey oldu.
E, yine bir bakmak istedik kendimize elimizden geldiğince.
Evet, kesinlikle.
O yüzden bence bu verdiğin tüyolar tabii ki bir daha öyle, umarım öyle durumlar yaşamayalım. Ama tatildi, seyahatti, e, sizlerden uzak olduğumuz uzmanlarımızdan günlerde biz de bundan faydalanabiliriz.
Evet.
Meral'cim, e, kaş küsmesi diye bir tabir var. Biraz önce de bahsettiğimiz bu yanlış alımlardan sıkıntılı durumlar oluşabiliyor.
Maalesef.
E, bu, bu durumlar için bize önerin ne olur, ne yapmak gerekiyor?
Ee, bir defa öncelikle yanlış bir kaş e, alımından kaynaklı bir küsme söz konusuysa e, ben uzun bir müddet bu kaşların alınmamasını, yani genel kaşın hiç alınmamasını tavsiye ediyorum belli bir müddet. Ee, evde neler yapılabilir? Hani biraz o kaşı canlandırmak lazım. Sonra alım işine girişmek gerekiyor.
Onun için önerilerini de aslında genel olarak sormak istiyordum kaş bakımıyla ilgili.
Hı hı.
E şimdi küsmeden bahsederken daha da önemli hale geldi.
Bir yere geldi.
Kaşlarımıza biz nasıl bakabiliriz? E, nasıl e, saçlarımız için yaptığımız bir şeyler var.
Evet, evet, evet.
Kaş için bize önerilerin neler olur?
Aslında kaşla ilgili çeşitli serumlar var. Kaş besleyici serumlar. Onlar tercih edilebilir. Ee, tabii bir sürü marka var, bir sürü çeşit var. Ben buradan herhangi bir marka adı da vermek istemiyorum. Ama e, biraz deneye yanıla e, bu serumların çok işe yaradığını e, ben birçok müşterimizden de zaman içerisinde fark ettim. E, bizim kendi serumumuz da var, kaş serumumuz. O da çok faydalı. E, birçok kişi onlardan da fayda gördü. Ama e, hiçbir ürün e, almaya e, gücü yetmeyen veya farklı bir şey, bir kozmetik değil de daha bitkisel bir şey kullanmak isteyenler içinse e, saç bakımında kullanılan E, yağlar var, besleyici yağlar. E, saçları canlandıran, bunları kaş içinde kullanabilir. Hatta e, geleneksel bir yöntem vardır. E, işte sarımsak. Hakikaten o sarımsak ezildikten sonra kesinlikle öyle.
Bu doğru mu gerçekten? Geçerliliği var mı?
Yani kıl köklerini inanılmaz canlandırıyor. E, bunu sarımsağı ezerek işte saf zeytinyağı, biraz saç ve kıl köklerini canlandıran işte yılan yağı, yılan yılan yağı, buğday yağı gibi yağlarla küçük bir karışım yapıp onu bir temiz bir fırçayla, kaş fırçası gibi bir fırçayla kaşlarına sürüp yedirebilir. Bunu her gün yapması ve bir masaj yöntemiyle yaparsa veya fırçayı tarayarak hani oradaki hücreleri canlandırıp bir kan dolaşımını harekete geçirerek bunlar çok işe yarar hale getirecektir. Bir ayda çok fark eder.
Ya,
Alternatif gerekiyorsa da tabii ki microblading devreye giriyor. Veya hiç microblading yaptırmak istemeyen kişilerse kaşlarını kalem yardımıyla, far yardımıyla doldurabilirler.
yani her zaman aslında bakım söz konusu olursa, buna dikkat edersek, doğru çözümler, öneriler alırsak e, güzellik haritası bize yol gösteriyor, öyle değil mi?
Çözümler. Harika. Evet.
O zaman küsmüş bir kaşla barışmak mümkün mü yani?
E, mümkün ama hani eğer ki kıl folikülünde kıl kalmışsa onu yeniden canlandırabiliriz. Ama e, hani lazer yapılıp da nasıl kıl folikülünde kıl kalmıyor ve kıl tamamıyla ölmüş oluyor. Ölü bir e, kıl folikülündeki veya hiç kıl olmayan bir yerden tabii ki mümkün değil kıl çıkarmak ama cansız bir tüy parçası bile varsa o folikülde e, o kılları canlandırmak mümkün.
O zaman e, güzellik haritasının başka sohbetlerinde konuştuğumuz farklı yöntemler devreye giriyor e, bu durumlarda diye düşünüyorum.
Evet.
Kaş doldurma gibi.
Evet, kesinlikle. Evet.
Peki kaşta kesim e, konusunda ne düşünüyorsun? Bunu nasıl yapabiliriz? Ya da yine bir oran dahilinde mi giden bir şey?
Aslında hani bunu altın orana bağlamaya gerek yok. Ama e, tabii ki onun da bir oranı var. Bir defa hiçbir zaman e, şöyle bir kesim yok. Yani makasımızı tuttuk. Şöyle aşağı doğru meylederek bir kesim şu baş tarafa e, mümkün değil. Birçok kişi geliyor, kaşlarını kesmişler, hani gelememiş bana veya başka bir yerden gelmiş veya her daim kendisi evde almış. Ama çok yanlış kesimlerle bakıyorsunuz ki e, kaşlar aşağı doğru bir e, yanlış bir kesim olmuş. Kaşlarımız muhakkak buradaki şu düz hat üzerinde dümdüz bir şekilde kesilmeli. Sadece ucunu kesmek, o sivri uçları kesmek bile aslında yeterli. Hele kaşın son e, bitimi ben kesinlikle önermiyorum. Oradaki kaşlar asla kesilmemeli. Sadece olduğundan daha fazla uzunsa işte onun da azıcık ucundan kesmek yeterli geliyor. E, kaşı çok uzun bırakmak da tabii ki kaşın çok düşük e, olmasına, gözlerin çok düşük bakmasına sebep oluyor. Onun için de yine kaşların uçlarının bir alım şekli var.
Çok aşağı inen kaşların altından alıp ama ucunu kısaltmadan ve kesmeden.
Yani sadece kaş alımı değil, kaşı keserken de çok titizlikle davranmak gerekiyor. İfadeyi yine bozabilecek.
Öylesine kaş kesemezsiniz. Evet, öylesine kaş kesince zaten e, saç kesimi gibi. Onun da bütün havasını bozmuş oluyorsunuz.
Çok teşekkürler Meral'cim.
Öyle. Ben teşekkür ederim Sedacığım.